İyi akşamlar arkadaşlar. iki bin iki model E iki yüz yetmiş C D I iki yüz on bir kasa. Gaziantep'ten çıkıyor. Bu üçüncü anlatışım bu arabayı. Daha da çok anlatırız gibime geliyor. üç yüz otuz yedi bin beş yüz liradan çıkıyor ama bir dahaki sefere düşer bunun fiyatı. kırk beş bin lira teminatı var. otuz sıfır dört iki bin yirmi dört on kırk beşte bitiyor ihalesi. altı yüz kırk yedi dokuz yüz altmış bir motor beş silindirli yüz yetmiş dört beygir. Kilometresi okunmuyor. Ee, e, araba çalışmıyor zaten. altı on iki bin yirmi üçte çekiciyle gelmiş. Anahtarı yok zaten arabanın. Önden ağır hasarlı araba. İyi vurmuş arabayı. Airbag'ler açık. Ön cam kırık. yedi yüz yirmi ikiye altı yüz kırk beş ileri otomatik şanzıman. Ee, yüz doksan yedi obsidyen siyahı diyor. Metalik boya. Park sensörü var. Karartmalı ayna. Çok profilli sol koltuk. Çeki demiri var. Kancası yok ama orijinal değil. Far temizlemesi var. Bizenon far. Koltuk ısıtması. Avantgard araç. E, çürükler var. Döşemeler nispeten iyi. Arka tamponu yok. Bir tane stop kırık gibi gördüm sanki. Demir jant var arabada. Yani önden vurmuş. Yani iyi vurmuş. Bu motor geriye gitmiş olabilir mi bilmiyorum. Çünkü o vites kolunun oraları da böyle sökmüşler, mökmüşler, bir şeyler yapmışlar herhalde. Orayı da şey yapmış olabilir, yani sarsmış olabilir o, çünkü iyi vurmuş araba. E, motor kaputu, çamurluklar, radyatörler, tampon, farlar, yani e, ben o önceki videoda beş yüz demişim ama tabii biraz da şey oldu, enflasyon, enflasyon, airbag, airbag, çıkma parçalardan bu altı yüz bin liraya adam olur gibime geliyor ama bu çürük büyük var işte sağında solunda. Bu altta marşbellerde, marşbeller gerçi kapalı ama bunlarda o şaselerde falan bir şey var mı yok mu bilmiyorum yani, o buradan gözükmüyor. O şaselerde bir şey çıkacağını sanmıyorum ama yine altı yüz bin liraya bu araba ayağa dikilir. Bir dahaki sefere bu ucuzlar, bu sefer de satılmaz diyorum. Çünkü şimdi benim yani nispeten benim buradan gördüğüm çıkmalı alan altı yüz lira. Yani airbag'i, airbag'i bilmem nesi, emniyet kemeri, cartı curtu, farı, tamponu bilmem nesi. Ee, yani bu paraları sanki bulur. Şimdi motordan da bir şey yani çıksa bile bu paralara adam olur bu. Diyelim ki beş yüz liraya mal ettiniz diyelim. E, üç yüz otuz yedide bunun şeyi var. Vergisi, mergisi getirmesi, e, yani dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüze var böyle araba, çok var.
Ben size vereyim benim arabayı. iki bin üç model benimki. Ee, bunun şimdi kilometresinin ne çıkacağı belli değil. Yani çürük var. Benim arabada yani arka tarafında değil, ön tarafta bir iki parça da boya var yani. Misal şey olarak konuşuyorum yani şimdi burada. Pahalı. Yani bu araba iki yüz elliye falan çıkacak işte, elinde falan varsa bilmem ne. Yani bunun e, bu şekilde yani beş yüz bin liraya mal edilmesi lazım veya altı yüz, ama oralara mal olmaz bu araba. İyi vurmuş oradan. İyi vurmuş arkadaşlar. İşte o çürük mürük sağını solunu. Tamam mı gençler? Abone olmayı unutmayalım. Gaziantep. Gazi Ayntap. Bugün yine konusu oldu. Bizim o geçen de videosunu çektiğim <laughs> rot balansçı arkadaşlara gittim. Onun bir tanesi Gaziantep'li. Orada anlattım işte o Gaziantep hikayesini. Bir sonraki araba Gaziantep'te. <laughs> Bak neler anlatacağım size. <laughs> Hadi kolay gelsin.